Zona hastalığı su çiçeği virüsünün, yani çocuklarda su çiçeği şeklinde görülen virüsün erişkinlerde, büyüklerde yaptığı bir rahatsızlıktır. Dolayısıyla ciddi ağrılarla karşımıza çıkıyor. Eğer zona hastalığı, yani bu virütik hastalık zamanında iyi tedavi edilmezse, özellikle sinirin kökünü tuttuğu için, sinirleri tuttuğu için, nörit dediğimiz sinir iltihaplarına neden olduğu için akut dönemde, ilk başladığı dönemde gerek dermatologlar tarafından, gerekse diğer çocuk hekimler tarafından ya da diğer başka hekimler tarafından zamanında iyi tedavi edilmediğinde hastanın ağrısı kalıcı olabilir ve o zaman postherpetik nevralji dediğimiz gerçekten insanları çok sıkıntıya sokan, hatta o derece ağrıları kontrol altına alınamadığı zaman intihara kadar götürecek şekilde şiddetli ağrılarla ortaya çıkıp yıllarca bu işle ızdırap çeken hastalar karşımıza gelebilmekte. Onun için zonayı akut dönemde hem virütik tedavisini yaparak, virüs tedavisi yaparak, yani antiviral bir tedavi uygulayarak, hem yaptığı ağrıyı basit ağrı kesicilerle, bazen lokal anestezik ajanlarla uygulayarak tedavi etmek durumundayız. Ancak bunlarla kontrol altına alınamayıp da kronik hale geçip postherpetik nevralji ya da zona sonrası ağrı olarak karşımıza çıkıp da hasta yanıcı, batıcı tarzda ilgili sinirin yayıldığı alan içerisinde, yani bir göğsünü tutan bir zona hastalığında göğüs ağrısı şeklinde karşımıza çıkabiliyor. Ya da beyninde ya da bacağında, yani sinirin, ilgili sinirin yayıldığı alanda zonanın döküntüleriyle karşımıza çıkan bir ağrı şeklinde görebiliyoruz. İşte o zaman o sinir köküne iğnelerle sinir kökü blokajlarıyla, yani basit analjeziklerle, ağrı kesicilerle kontrol altına alınamadığı zaman mutlaka sinir kökü blokajlarını yapmak lazım. Bugün son zamanlarda yani ozon burada işimize yaramakta ve ozon enjeksiyonları cilt altı ya da bazen sinirin etrafına ozon enjeksiyonları da sonuç almamıza neden olabilmekte ve iyi sonuçlara götürmekte bizi. Dolayısıyla zonanın ağrısını non-invazif ağrı tedavi yöntemleriyle, yani fizik ajanlarını kullanarak TENS dediğimiz transkutan elektrikli nörostimülasyon, yani sinir stimülasyonu elektrik akımlarla siniri uyararak yapılan bir tedavi yöntemiyle bunda da başarılı olunamazsa ya da bir lokal anestezik ajanın bir pete yapıştırılarak vücuda yapıştırma şeklinde bir flaster şeklinde uygulamasıyla da başarılı olunamazsa o zaman sinir kökü blokajları, epidural enjeksiyonlar şeklinde sinirin omurilikten ayrıldığı bölgeye lokal anestezik ajanları ya da bir başka ajanları beraber kombine ederek verdiğimiz zaman başarılı olabilmekteyiz. Ve bunlarla da kontrol altına alınamayan zona ağrılarında, yani postherpetik nevraljide dorsal root ganglion dediğimiz omurilikten sinirin çıktığı köke radyo frekans yöntemi, biraz önce bahsettiğim radyo dalgalarını uygulayarak yaptığımız yöntemlerle başarılı olabilmekteyiz. Yani sonuçta Her aşamada yapılabilecek ağrı tedavi yöntemleri var ama ileri ağrı tedavi yöntemlerine ihtiyaç duyulduğundaki bunlardan bir tanesi de spinal kord stimülatörü dediğimiz omuriliğin üstüne ince kateterler yerleştirilerek yapılan tedavi yöntemlerine kadar bile gidebileceğini söylemek istiyorum. Onun için zona geçiren insanların zonayı zamanında tedavi ettirmeleri ve ağrı yöntemlerini, ağrı kesici yöntemleri uygulamaları, eğer bunlarla sonuç alınamazsa mutlaka ileri ağrı tedavi yöntemleri, ağrı kesme yöntemlerinde uygulamaları ya da uygulatmaları gerektiğini belirtmek istiyorum.